Sağda solda park yapmışlar. Bayağı kalabalık.
Evet. Öğretmenler Günü kutlama etkinliklerimiz dün itibariyle başladı ve hafta boyunca devam edecek. Bu kapsamda etkinliklerimiz çeşitlendirildi. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığımız ve Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından Öğretmenime Bir Fidan kampanyası başlatıldı. Ve bu kapsamda da gene Milli Eğitim Bakanlığımızın sitesine girerek her vatandaşımız, her öğrencimiz öğretmenlerimize bir fidan hediye edebilecekler. Ve hediye edilen her 100 fidan için bir hatıra ormanı oluşturulacak. Öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü cani gönülden kutluyorum.
En değerli varlıklarımız olan evlatlarımızı yetiştiren kıymetli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü münasebetiyle böyle bir aynı zamanda anlamlı bir organizasyona biz de iştirak etmiş bulunmakta. Günlere hayırlı olsun.
Öğretmenlerimiz geleceğin nesillerini yetiştirirken aynı zamanda geleceğimizin ormanlarını da yetiştirme noktasında da çok anlamlı bir mesaj vermiş oluyorlar. Ben bu vesileyle öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum.
Ben de size
Var mı bir isteğin? Tamam, görüşürüz.
Bugünün anlam ve önemi bizler için, herkes için çok önemli. Keşke 24 Kasım'larda değil de yılın belirli günlerinde de Öğretmenler Günü olsa, öğretmenler anılsa. Bizler insan yetiştiriyoruz, öğrenci yetiştiriyoruz. Bu yetiştirdiğimiz insanlar bizleri yarın idare edecekler. Ne kadar kaliteli, ne kadar düzgün, kendine güvenen insan yetiştirirsek bu ülkemiz o kadar daha güzel olacak.
Oğlumla beraber katıldık. Oğlum gibi bir tane de ağacımız olsun istedik. İnşallah onunla beraber büyür. Biz Ünye'de yaşıyoruz. Yani Ünye'de öğretmenim. Yıllar sonra oğlumla beraber gelip inşallah ağacımıza bakacağız.
Fidanlarımızı diktik. Gelecek kuşaklara bir şeyler bırakma derdimiz, iyi öğrenci yetiştirme derdimiz. Teşekkür ediyorum. Öğretmen arkadaşlarını Öğretmenler Günü'nde kutluyorum.
Gününüz kutlu. Çok sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla ağaç dikme etkinliğimiz var. Amacımız dünyayı, ülkemizi, Ünye'mizi şekillendirmek, çevre güzelliği hususunda öğrencilerimizi ve insanları bilgilendirmek. Umarım diktiğimiz ağaçlar büyürler. Onların büyüdüklerini de görürüz. Gelecek nesillere bunu da aktarmış oluruz.